Mavinin yeşile aşkı Ordu Fatsa. Mavi ile yeşil birbirine aşık olsalardı acaba burası neresi olurdu? Evet can gezikolikler, rotamız adeta cennetten bir köşe. Mavinin yeşile aşık olduğu güzel şehrimiz Fatsa'ya hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Buraya gelir gelmez zaten bambaşka bir diyara geldiğinizi mis gibi havasından, yemyeşil ormanlarından, masmavi denizinden, iliklerinize kadar dolan oksijenden anlamaya başlıyorsunuz sevgili can gezikolikler. Öyle ki burada hiçbir şey yapmadan öylesine masmavi engin denize baksanız, mis gibi oksijen dolu havasını ciğerlerinize doldursanız, inanın can gezikolikler, her şeye değer. Öyleyse daha fazla zaman kaybetmeden bu cennet köşesi şehirde nereleri keşfedeceğiz inşallah hep birlikte bir göz atalım. Huzurun zirvesine çıkacağınız yemyeşil doğası ve muhteşem güzelliğiyle Gaga Gölü, tarihin tozlu sayfalarında dolaşacağınız Bolaman Kalesi ve Hazinedaroğlu Konağı, ekoturizmin keyfini ve doğallığını süreceğiniz Kabakdağ Köyü, buram buram tarihe yolculuk yapacağınız Cıngırt Kalesi, kaplıca turizmi için gelmek isteyeceğiniz Sarmaşık Kaplıcaları, Fatsa şehrimizde görülmesi gereken yerlerden biri, aynı zamanda Fatsa'nın sembolü Fatsa Adası, antik çağa kadim bir yolculuk yapacağınız Gölköy Kalesi, eşsiz lezzetler durağı Fatsa mutfağında damağınıza ziyafet çekeceğiniz yöreye özgü damak tatlarından Yalıköy köftesi, kırmızı etin farklı ama muhteşem bir sunumu Gürcü kavurması, görenlerin mantara benzettiği enfes bir bitki, tirmit bitkisi. Kahvelerinizi aldıysanız hemen başlıyoruz inşallah. Fatsa şehrimizin kadim tarihi. Öncelikle can gezikolikler, haydi gelin hep birlikte aşk şehri Fatsa'nın kadim tarihine bir göz atalım. Milattan önce 400 yıllarında Fatsa ve çevresinde ilk olarak yaşayan kabileler sırasıyla Kol kabilesi, daha sonra Driller kabilesi, Mosinoikler, Halipler ve en son Tibaren kabilesidir. Milattan önce 675 senelerinden itibaren yaşayan topluluklar ise tam sırasıyla ilk önce Kimmerler, daha sonra milattan önce 547'de Persler, ondan sonra milattan önce 334'te Makedonyalı İskender ve komutanları bölgeye hakim olmuşlardır. İlk çağ döneminde en önemli dönem ise milattan önce 280, milattan sonra 263'te Pontus Rum dönemidir. Fatsa tarihinin ön plana çıkması ise daha çok miladi takvime göre 1. yüzyılda başlar. Türklerin Fatsa bölgesini Yüce Allah'ın izniyle tam olarak ele geçirmeleri 1071 Malazgirt Savaşı ve sonrasındaki seferler ile sağlanmıştır. Danişment Gazi'nin ünlü komutanlarından Sevli Bey, Ladik kesiminden kuşatmaya başlayarak az bir zamanda Ünye, Giresun, Samsun ve Fatsa bölgelerini Yüce Allah'ın izniyle fetheyleyip Trabzon'a kadar ilerlemiştir. Osmanlı Devleti zamanında yani 1427-1922 yıllar arasında Fatsa yönetim olarak Canik Sancağı'na bağlıydı. Osmanlı Devlet arşivlerinde Fatsa şehrinin ismi Satılmışı Mezit Bey ya da başka bir isimle Nahiye Satılmışı Ferit Bey olarak geçmektedir. 1400'lü yılların arşivlerinde semt olarak geçen Satılmış kelimesi 16. ve 17. yüzyıl arşivlerinde ise kaza adı olarak geçtiği belirtilmektedir. Fatsa resmi olarak 1920 yılında Ordu iline kaza statüsüyle bağlanmıştır. Can Gezikolikler. Fatsa ismi nereden geliyor? Fatsa ilçemizin kadim tarihinin milattan önceki yıllara dayandığını tarihçe kısmında belirtmiştik Can Gezikolikler. Roma'ya bağlı bir krallık olan Pontus Krallığı'nda devletin başına 2. Farnak geçer. Şu anki Fatsa şehrimizin olduğu bölgede hakimiyetini devam ettiren 2. Farnak, Roma İmparatorluğu'nun iç karışıklığından yararlanarak hem bağımsızlığını ilan etmek hem de topraklarını genişletmek için uğraşmış ama başarısız olmuştur. Fatsa'da eski hükümet konağının olduğu alanda Fanizan adındaki kızına ise bir şato yaptırmıştır. Bu şato sebebiyle buraya Fanizan isminin verildiği söylenmektedir. Daha sonraki yıllarda ilk olarak Fanise ismini alan bölge daha sonra Fatsane, Fitane ve Faça ve nihayet günümüzdeki ismi olan Fatsa olarak son halini almıştır. Can Gezikolikler. Fatsa'nın coğrafi konum ve iklimi.
Hepimizin malumu Karadeniz bölgesinin birçok güzelliği mevcuttur can gezikolikler. Fakat Fatsa şehrimiz Karadeniz bölgemizin en özel ve güzel merkezlerinden biridir. Yöre birçok uygarlığa ev sahipliği yapmış, insanlık tarihinin önemli duraklarından biri olmayı Yüce Allah'ın izniyle başarmıştır. Can Anadolu'muzun bilinen tarihinin sadece Ege ve Akdeniz'den oluşmadığının en bilinen delillerinden biri de hiç şüphesiz Fatsa şehrimizdir. Fatsa şehrimizin konum olarak doğu tarafında Perşembe, batı tarafında Küçük ve Şirin Ünye, güney tarafında Çatalpınar, Korgan, Çamaş ve Kumru ilçelerimiz bulunmaktadır. Kuzey tarafında ise Karadeniz vardır. Bölgede özgün Karadeniz iklimi etkilidir. Bu bağlamda kışlar ılık ve yağışlıdır. Yazın ise fazla bir sıcak görülmemektedir. Can gezikolikler. Fatsa'nın ekonomik durumu. Bu küçük ama şirin Fatsa şehrimizin ekonomisi daha çok tarıma ve denize kıyısı olduğu için balıkçılığa dayalıdır. Can gezikolikler. Yörede üretilen tarımsal ürünlere baktığımızda en başta fındık, sonra çay ve mısır geldiğini görmekteyiz. Son yıllarda yörede kültür mantarcılığı ve seracılık da gelişmeye başlamış olup sebze ve meyve yetiştiriciliği de yapılmaktadır. Bu bağlamda armut ve elma ilk başlarda gelmektedir. Küçük ve büyükbaş hayvan yetiştiriciliği, kümes hayvancılığı ve arıcılık yaygın olup aynı zamanda balıkçılığa da ayrı bir önem verilmektedir. Fas ekonomisinde çok önemli yeri olan balıkçılık, ayrıca halı dokumacılığı da halkın önemli geçim kaynakları arasındadır. Bununla birlikte Fatsa şehrimizde fındık kırma tesisleri de mevcuttur. Can gezikolikler. Yemyeşil doğası ve muhteşem güzelliğiyle Gaga Gölü. Fatsa şehir merkezinin yaklaşık 10 kilometre güneyinde Fatsa Aybastı karayolu üzerinde yaklaşık 80 dekarlık bir alana yayılmıştır. Gaga Gölü daha çok dinlenme ve mesire alanı olarak bilinmektedir. Gölde bol miktarda sazan balığı bulunmaktadır. Doğal sit alanı olarak kayıt altında olan Gaga Gölü, Fatsa'nın önemli gezi destinasyonlarından biridir. Can gezikolikler. Birçok su kuşu için beslenme, barınma ve aynı zamanda üreme merkezi olan Gaga Gölü, göçmen kuşların göç yolu güzergahında bulunmaktadır. Bu sebeple özellikle kuş gözlemciliği için gölü pek çok can gezikolik ve fotoğrafçı ziyaret etmektedir. Tarihi gözetleyen kale, Fatsa Bolaman Kalesi ve buram buram tarih kokan Hazinedaroğlu Konağı.
Bolaman Kalesi, Bolaman yöremizde denizde hafif bir şekilde sokulan bir burunda bulunan, birbirine bağlı bir şekilde inşası yapılmış bir kaledir. Gözetleme, asayiş ve güvenlik amaçlı yapılan kalenin bölümleri iç kalede yer alırken aynı zamanda dış kale olarak isimlendirilen bir başka kale unsuru daha bulunmaktadır. Kalenin iç kısmı batı yönünde bulunmaktadır. Tarihi kale yapılırken güvenlik kaygısıyla oldukça büyük ve yüksek duvarlar örülmüştür. Yapılan bu duvarlar kesme taşlardan inşa edilmiştir. Sevgili Can Gezikolikler. Tamamen organik bir turizm köyü Kabakdağ Köyü. Kabakdağ Köyü Fatsa şehir merkezine yaklaşık 10 kilometre mesafededir Can Gezikolikler. Köyde organik tarım yapılmaktadır. Kabakdağ köyümüz Türkiye'de ekoturizm çalışması yapılan ilk köylerden biridir. 1877 yılında Osmanlı-Rus Savaşı'ndan sonra Gürcistan ve Batum civarından gelenler tarafından kurulan bu köyde yaklaşık 180 hane bulunmakta olup 20'ye yakın hane ise tarihi özellikleri nedeniyle tescillidir. Kabadağ köyümüz aynı zamanda eko turizm köyü olarak da anılmaktadır Can Gezikolikler. Buram buram tarih kokan kale, Cıngırt Kalesi. Yapraklı köyünde bulunan Cıngırt Kalesi, Fatsa şehir merkezine yaklaşık 5 kilometre mesafede bulunmaktadır. Can Gezikolikler. Yapılan çalışmalarda bölgede M.Ö. 301-63 yılları arasında çok sayıda oyulmuş kaya bulunmuştur. Bu kayalar içinde adeta tünel şeklinde güvenli bir şekilde suya ulaşılabilmesi için inşa edilmiş merdivenli koridorlar keşfedilmiştir. Bu yapılar oldukça eski olup karakteristik bir yapıya sahiptir. Cıngırt Kalesi bu özelliklerinden dolayı arkeolojik sit alanı olarak ilan edilmiştir. Can Gezikolikler. Kaplıca severlerin adresi Sarmaşık Kaplıcaları. Fatsa şehrimize sağlık turizmi açısından önemli bir değer katan Sarmaşık Kaplıcaları şehir merkezine yaklaşık 10 kilometre mesafede bulunmaktadır. Can Gezikolikler. Cenevizliler döneminden günümüze kadar gelen kaplıcalar özellikle kadın hastalıkları, kireçlenme ve romatizma gibi hastalıklar için tavsiye edilmektedir. Bu kaplıcanın suyu renksiz, temiz, kokusuz ve ortalama 47 derece sıcaklığa sahiptir. Kaplıca suyunun içeriğinde klorür, sodyum, silis, kalsiyum minerallerinin bulunduğu söylenmektedir. Can Gezikolikler. Fatsa'nın sembolü Fatsa Adası.
Sahile yaklaşık 2 kilometre uzaklıkta yer alan Fatsa Adası, Karadeniz bölgesinin sayılı adalarından biridir. Can gezikolikler, taş ve kayalardan meydana gelen adada ağaç ve bitki örtüsü bulunmamaktadır. İçinde deniz feneri de bulunan ada yaklaşık bir dönüm yüz ölçümüne sahiptir. Adaya ileriki zamanlarda bir tesis kurulması düşünülmektedir. Bu adayı ziyaret etmek isterseniz sahilde düzenlenen tekne turları ile bu adaya ulaşım sağlayabilirsiniz. Can gezikolikler. Antik çağa yolculuk Gölköy Kalesi. Fatsa şehir merkezine yaklaşık 65 km uzaklıkta bulunan Gölköy Kalesi UNESCO tarafından Dünya Mirası listesine alınmış bir kaledir. Gözetleme yapmak ve rahatlıkla savunmaya geçmek için inşa edilen kalenin geniş bir girişi bulunmaktadır. Gölköy Kalesi yaklaşık 150 metre yüksekliğiyle Ordu ilimizin en yüksek kalesi konumundadır. Bölgeye hakim bir konumda olan kale gözetlemenin yanı sıra savunma gayesiyle de inşa edilmiştir. Kalenin giriş kısmında silindir şeklinde gözetleme kulesi ile birlikte burç da bulunmaktadır. Fatsa doğumlu ünlüler. Ünlü aktör Kadir İnanır Fatsalı. Türk sinemasının en ünlü ve önemli aktörlerinden biri olan Kadir İnanır 1949 yılında Fatsa'da dünyaya gelmiştir. Can Gezikolikler. 90'lı yılların ünlü solisti Soner Arıca da Fatsalı. 90'lı yılların meşhur Türk pop müzik şarkıcısı, aynı zamanda müzisyen, müzik yapımcısı, prodüktör, tiyatro oyuncusu ve radyo programcısı Soner Arıca 5 Şubat 1966 tarihinde Ordu ilimize bağlı Fatsa ilçemizde doğmuştur. Can Gezikolikler. Son dönemde yetişen Türk tiyatro, dizi ve sinema oyuncusu Metin Yıldız da Fatsa doğumludur. Can Gezikolikler. Yöresel enfes Fatsa lezzetleri. Evet, şimdi de birbirinden güzel damak tatlarının merkezi Fatsa mutfağından vereceğimiz lezzet şaheseri örnekler ile yolculuğumuza devam ediyoruz inşallah sevgili Can Gezikolikler. Fatsa'ya özgü enfes bir köfte, Yalıköy köftesi. Fatsa Yalıköy köftesi Türk Patent ve Marka Kurumu tarafından tescillenen patentli bir üründür. Can Gezikolikler. Ordu'da yaklaşık 55 yıllık bir mazisi olan Yalıköy köftesi kızgın ve bol yağda kısa sürede pişirilebilmektedir. Köftenin yapım aşamasında kullanılan baharatlar ise gizli tutuluyor. Bundan dolayı Can Gezikolikler gelip yerinde inceleyip tatmanızı tavsiye ederim.
Görenlerin mantara benzettiği enfes bir bitki tirmit. Tirmit, Fatsa yöremize has bitkilerden biri olup daha çok mantara benzemektedir can gezikolikler. Bu bitki çeşitli renklerde yetişebilmektedir. Beyaz, sarı ve krem renklerinde görülen tirmit yemek olarak yenilebilir. Tirmit öncesinde haşlanarak yeşil biber ve soğanla pişirilerek servise hazır hale getirilmektedir. Fatsa yöremizde yapılan tirmit yemeğine isteğe bağlı olarak mısır ekmeği ve domates de eklenebilmektedir. Can gezikolikler. Kırmızı etin farklı ama muhteşem bir sunumu Gürcü kavurması. Kuşbaşı eti doğranıp ayrı bir kapta doğranmış soğan ile birlikte bir süre tereyağı ile kavrulur. Salça eklenerek iyice karıştırılır. Üzerine maydanoz, sarımsak, ceviz içi, mısır unu da eklenir. Baharat olarak zaprana ve kırmızı biber ilave edilip sıcak olarak bir güzel servis edilir. Afiyetle de yenilir. Can gezikolikler. Fatsa şehrimize ulaşım. Ordu'nun denize bakan güzeller güzeli Fatsa ilçemizin Ordu il merkezinin uzaklığı Samsun-Ordu karayolu üzerinden yaklaşık 40 kilometredir. Ortalama seyahat süresi ise 35 dakikadır. Can gezikolikler. Başkent Ankara ile Fatsa ilçemiz arası mesafe D200 karayolu üzerinden yaklaşık 515 kilometredir. Ortalama seyahat süresi 6,5 saattir. Fatsa ilçemize hava yolu aracılığıyla ulaşmak isterseniz Fatsa'ya en yakın Ordu Giresun Havalimanı bulunmaktadır. Buraya uzaklık karayolu ile yaklaşık 60 kilometre olup ortalama seyahat süresi ise 50 dakikadır. İstanbul ile Fatsa ilçemiz arası mesafe O7 ve E80 karayolu üzerinden yaklaşık 845 kilometre olup ortalama seyahat süresi 10 saattir. İzmir'den Fatsa ilçemize gelmek isterseniz can gezikolikler O5 ve E80 karayolu üzerinden mesafe yaklaşık 1200 kilometre olup ortalama seyahat süresi 13,5 saattir. Fatsa ilçemize demiryolu ile ulaşım yapmak isterseniz en yakın Samsun ilimize bulunan tren garını kullanabilirsiniz. Buraya uzaklık yaklaşık 110 kilometre olup ortalama seyahat süresi 1,5 saattir. Mavinin yeşile aşkı Fatsa'ya yelken açın. Doğu Karadeniz'de Ordu'ya kadar gelip de Fatsa'yı, bu güzeller güzeli ve tarihi şehri dünya gözüyle görmeden olmaz can gezikolikler. Fatsa'ya geldiğinizde masmavi denizin ve şehrin havasını soluyun, tarihine tanıklık edin, ruhunuz dinlensin, bedeniniz tazelensin. Mavinin yeşili olan aşkına şahitlik edin. Sevgiyle, huzurla elbette rehberiniz Doktor Murat Ak Seyahat ile kalın inşallah. Hoşça kalın.